Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir kitap okudum, bir kitap okudum, bir kitap okudum. Yok böyle bir şey. Harbiden uzun zamandır okuduğum en sağlam kitaplardan bir tanesiydi. Kitap için şunu söyleyebilirim. Deliliğin sınırında yaşayanlar ile delilik arasındaki o son çizgide yürüyen bir adamın kitabı. Bu tarafa geçsen deliler koğuşundasın. Bu tarafa geçsen akıllar arasındasın. Çok etkili bir kitaptı. Sevgili dostum, arkadaşım Hakan Pala bana telefon açtı. Dedi ki ne yapıyorsun, ne diyorsun? Ben de dedim ki ya ne yapayım, her zamanki gibi işte kitap okuyorum. Ne var elinde? İşte şu kitap okuyorum. Bana dedi ki Elias Canetti'nin Körleşmesini okudun mu? Dedim ki vallahi bizim olan ben o kitabı okumadım. Sen o kitabı nasıl okumazsın? Senin gibi bir aydın, senin gibi bir yazar, senin gibi bir kitap eleştirmeni. Lan dedim tamam dur yavaş gel. Okumadım ama dedim kitap okunacaklar listesinde ve kütüphanemde Sel kitabına ait, yani Sel yayın evine ait bölümde okunmak üzere beni bekliyor dedim. Bunun üzerine bizim oğlan dedi ki, bizim oğlan deme sebebim de kendisi Afyon Dinar'ın yörüklerinden. Yörükler biliyorsun kardeş yerine bizim oğlan kelimesini kullanırlar. Dedi ki sen bunu mutlaka okumalısın. Tamam dedim ve hemen kitabı öne aldım. Tam da Tiflis'e gitmek üzereydim. Orada Gorki ile alakalı bazı kitap çekimleri yapacaktım. Yola çıkmadan önce aldım kitaba başladım ve yol boyunca da okudum. Ya böyle bir şey yok. Harbiden Elias Canetti. Sen şimdi diyorlar ki Elias Canetti bunu 26 yaşında yazdı. Yaklaşık 600 sayfalık bir kitap. Ya sen bunu nasıl yazdın abi? Bu kadar felsefe, bu kadar psikoloji, aydın toplum çatışması, birey toplum çatışması, efendime söyleyeyim aydınlarla cahil halk, faşizm ve özgürlük, felsefe, insan ruhu, beyninin arkası, derinlikleri, toplumsal çatışmalar. Ya sen abi bunu nasıl yazdın ya? Yani var ya bilmesem diyeceğim ki ya yalan konuşuyorlar, bizi kandırıyorlar. 26 yaşında ya 26 yaşındaki bir adam tamam yazabilir. Hani Zweig'ın da Jack London'ın da çok genç yaşta yazmış olduğu eserler var, çok güçlü. Cengiz Aytmatov'un da genç yaşta yazmış olduğu eserler var, çok güçlü ama onlar biraz daha böyle öykü, işte biraz daha uzun hikaye falan falan falan. Abi sen bu dev eseri Bu romanı kaç sayfa abi bu? 600 sayfa değil. 565 sayfalık bu eseri o kadar cirif ki kurgu, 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 kurgu. İçinde, içinde, içinde labirent, labirent, labirent. Ve bu labirentler hem bireyin iç dünyasındaki labirentler, daha sonra dışarıya taşıyor sosyal yapının labirentleri, labirentleri, labirentleri. O kadar iç içe kurgu muhteşem. Sen bunu Elias Canetti nasıl yaptın abi 26 yaşında ya? Ya 26 yaşındaki çocuk annesine babasına gelip ben evleneceğim dese, oğlum dur daha yaşın erken ne evlenmesi deyip insanlar evlilik izni vermiyor. Yani günümüz öyle bir dünyaya evrildi. Sen 26 yaşında bunu nasıl yazdın ya? Harbiden yazdın mı ya? Gerçekten bizi kandırmıyorsunuz değil mi? Bunu bu adam 26 yaşında mı yazdı ya? Osmanlı vatandaşı olarak doğan ve İngiliz vatandaşı olarak ölen bir Avrupa Yahudisi. Ama yersiz, yurtsuz, işte tam da bu eseri oluşturduğu dönemler Avrupa'da klasik işte İkinci Dünya Savaşı, Naziler, Nazilerin Yahudilere yaptıkları soykırımlar ki bugün Yahudiler, Siyonistler, İsrail mislini, 1000 katını, 100.000 katını İsrail'de, Gazze'de oradaki halka yapıyorlar. İşte o dönemde Yahudi bir aile ister istemez tutunamıyor. Oradan oraya, oradan oraya, Zürih'e, Almanya'ya, Avusturya'ya, Fransızcası var, İngilizcesi var, Almancası var, o dili var, bu dili var, şu dili var. Çok yetkin, donanımlı bir adam. Zaten böyle sürgünden sürgüne giden insanlar birçok ekstra özellik kazanmak zorunda kalıyorlar. Niye? Çünkü köksüz, yersiz, yurtsuz gittiği yerde orada yaşayan sabit insanlarla rekabet edebilmek için birçok ekstra özelliği olması gerekiyor. Ya bir yetenek, ya bir sanat ya da işte birden çok dil gibi ama kitaplarını konuştuğu ana dil olan Almanca yazıyor ki zaten bu kitabın birçok farklı belki baskıları var ama ben özellikle Sel yayınını tavsiye ediyorum. Yayın evini tavsiye ediyorum. Niye tavsiye ediyorum? Çok güzel renkli parlak kitap çıkardığı için mi? Hayır kardeşim. Şuradaki isme bakar mısınız? Ahmet Cemal. Ahmet Cemal dediğinde duracaksın. Nasıl ki Levent Cinemre, Jack London denildiğinde orada durulması ve geçilmemesi gereken bir isim Ahmet Cemal de. Arkadaşlar Almanca bir eser gördünüz. Ahmet Cemal'i orada çevirmen olarak gördüğünüzde hiç düşünmüyorsunuz, balıklama dalıyorsunuz, o kitabı alıyorsunuz.
Sel Yayınları da bunu en doğru kişiye, yani Ahmet Cemal çevirisinden yayınlamış arkadaşlar. O yüzden bunu tavsiye ediyorum. Ya kitapta muhteşem bir kurgu var. Şimdi ben çok böyle kitaptaki olayı şunu bunu anlatmak istemiyorum ama belki arada ipucu ipucu kaçar mı onu da bilemiyorum. Profesör Kien diye bir karakter var, tamam mı? Bu adam kitaplarla yaşayan bir adam. Yani açıkçası özdeşlik kurdum ben. Yani ben de böyle kitaplarıyla yaşayan bir insanım. En değerli şeylerimdir kitaplarım, biri böyle dokunsa efendime söyleyeyim rahatsız olurum, tedirgin olurum. Böyle bir misafir geldiğinde, şimdi iki katlı evim, üst katı komple böyle Cengiz Aytmatov kütüphanesi, böyle misafirler geldiğinde yani böyle çocuğu falan bırakıp da oğlum bir dur elleme demeden, var ya bir de öyle anneler babalar. La oğlum misafirliğe gitti, bu çocuk oraya buraya her şeye tutuyor, deviriyor değil mi? Tamam çocuğu böyle tut da kelepçele demiyorum veya çocuğu bağla demiyorum ama yani en azından böyle kitapların olduğu bir yerde ufak tefek böyle uyarı yapılabilir. Ben tedirgin olurum. Hatta bazen böyle geliyorum bakıyorum. Böyle hani sanki 32 tane inci inci parlak dişi olur da adamın böyle bir dişi çıktığında onu fark edersin ya. Bakıyorum orada Martin Eden'in, Jack London'ın Martin Eden'i yok. Hemen gidiyorum çocuklara diyorum ki Martin Eden'i kim aldı oradan? O kadar hassasım ben de bu konuda. Kitaplarımın güvenliği, rahatı, huzuru, mutluluğu, neşesi benim için o kadar önemli ki. İşte bu Kien karakteri de, Profesör Doktor Kien karakteri de aynı benim gibi bir karakter veya ben aynı onun gibi bir karakterim. O yüzden belki de kitabın içerisine girmem çok, çok kolay oldu arkadaşlar. Şimdi Kien karakteri bir aydın. Adam sinolog. Yani sinolog deyince şöyle özetleyebilirim. Çin bilimi, Çin kültürü, Çin tarihi, yani Çin'le ilgili araştırmalar yapan, Çin'le ilgili uzman bir adam. Adam bir bilgi deryası, adam bir ilim deryası, adam kitapları yalamış yutmuş. Öyle bir kitap arşivi, öyle bir kütüphanesi var ki dillere destan. Özellikle burada Canetti kendi de Yahudi olduğu için, eseri verdiği dönemde işte o Naziler dönemi olduğu için yazarın şeyin, yani baş karakterin Profesör Kien'in 25 bin tane kitabı olduğunun altını çiziyor. Bu 25 bin kitabın izini sürdüğümüzde arkadaşlar, Naziler 25 bin farklı kitabı zararlı görüp yaktırmışlar. Ben buradan bu sonuca vardım. Yani Naziler 25 bin tane farklı kitabı zararlı deyip getirip işte meydanlarda böyle Kızılderili dansı yaparmış gibi ateşin etrafında yakıyorlar. Kien de Yani Elias Canetti'nin Körleşme isimli eserinin baş karakteri olan Profesör Kien'in de tıpkı bunun gibi 25.000 kitabı vardır. Şimdi bu adam öyle değişik bir adam ki kitaplarıyla yaşıyor, kitaplarına bağlı, çok bilgili, çok kültürlü, içinde yaşadığı toplumun çok üstünde, kendini toplumdan ayrıştırmış. Yani topluma böyle sümüklü böcekler gibi bakıyor. İlk etapta insan şunu söylüyor, lan diyor arkadaş, aydın dediğim biraz halkın arasında olmalı, biraz halkla hemhal olmalı, halkın dilini konuşmalı falan diyorsun. Çok narsist bir karakter. Çok narsist. Kendini beğenmiş, kendine tapınan, kendi bilgisinin, birikiminin ve ayrıcalıklarının farkında olan birisin. Ama tam da bu esnada bu adam, yani kitaplarına tapınan bu adamın bir hizmetçisi var, Teresa. O Teresa var ya, şimdi demin dediklerimi unutmayın. Narsist dedik, aydın dedik, çok üst düzey bilgi birikimi var dedik, kendini toplumun biraz dışında görüyor, üstünde görüyor dedik. Bunu biraz da eleştirdik. Evet, burayı aklımızda tutarak öyle devam edelim. Teresa da bunun hizmetçisi mi? Bir gün buna okusun diye bu hizmetçisine bir tane kitap veriyor mu? Verdiği kitaptan dolayı da o kadın kitabı böyle öpüyor, seviyor, okşuyor. Hatta böyle yaprakları incinmesin diye eldivenler falan da takıyor mu? O Allah'ın cezası Teresa, yani hizmetçi olan kadının bu tavrından dolayı adam kitaplara iyi davranıyor diye birden ona meylediyor mu? Sonra da evleniyorlar. Burayı spoiler olarak algılamayın arkadaşlar. Değil, çünkü kitabın zaten ondan sonraki bütün sürecinde bu anlatıyor. Yani bunun bununla evleneceğini görüyorsunuz zaten. Burası ipucu değil. Yani akışı ve kitaba olan merakınızı bozacak bir şey değil. Ama ondan sonra bir süreç başlıyor ki bu kadın, yani Teresa, yani halk aslında oradaki kadın halkın kendisi. O aydın olan Kien karakteri Teresa'yla, yani toplumla, yani o cahil kitleyle, yani o kendi menfaatinden başka hiçbir şey düşünmeyen, apış arası, göbeği, midesi, karnı, cinsel uzvu ve kendi tatminleri ve işkembesinden başka hiçbir düşüncesi olmayan, o geniş halk kitlelerinin sembolü olan o kadınla ilişkiye geçtiğinde ondan sonra görüyor dünyanın kaç bucak olduğunu. Her geçen gün kütüphanesi, odaları, kitapları böyle bir imparatorluğun başka bir imparatorluğu işgal etmesi gibi o Teresa, yani o cahil halk, yani o gebeş, efendime söyleyeyim işkembesinden, cinsel uzvundan başka bir şey düşünmeyen o halk tiplemesi, o aydının her geçen gün dünyasını işgal ediyor. Aynı böyle karanlığın böyle geldiğinde güneşi böyle yavaş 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 örtmesi gibi, ya da kara bulutların böyle gelip güneşi yavaş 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 örtmesi gibi, ya da Moğol sürülerinin böyle Anadolu'yu talan edip işgal etmesi gibi, o Teresa, o cahil halk kitlesini sembol eden o kadın her geçen gün yazarın kütüphanesini, dünyasını, ruhunu, Bilgisini, her şeyini adeta işgal ediyor. Neler mi oluyor? İşte onu kitapta okuduğunuzda göreceksiniz arkadaşlar. Teresa karakterini söyledim. Bildiğiniz cahil halk tiplemesinin ete, kemiğe, bacağa, kalçaya, göğse böyle bir şekle bürünmüş halidir Teresa karakteri. Ve ondan sonra çok şey karakterlerden bir tanesi de var. Yani dikkatimi çeken birazcık karakterler üzerinden gitmek istiyorum. O profesörün hani evi var ya, hani evine giderken bir bekçi kulübesi var ya, hani orada bir emekli bir polis memuru var ya, daha sonra bekçi olmuş ya. Abi işte güvenlik bürokrasisi ve diğer anlamda bürokrasinin ete kemiğe bürünmüş hali o bekçi. Hepsi bence bunların sembolik. O bekçi orada sadece bekçi değil. Şimdi Profesör Kien güçlüyken, iktidar sahibiyken, parası varken, yani o emekli polis memuruna, yani şimdiki bekçiye para verdiğinde, hediye verdiğinde, bahşiş verebildiğinde, hatta onun orada işine devam ettirebilmesi için karar mekanizması içerisinde yer aldığında allim ballim, canım ciğerim, profesörüm benim, ellerinden öperim, ayaklarından öperim, yalarım, yutarım, takla, güvercin gibi takla takla üstüne atıyor. Ama daha sonra profesör en küçük statüsünü kaybettiğinde, ekonomik durumu bozulduğunda, güç ve iktidar ve karar mekanizmasının dışına çıktığını gördüğü anda güvenlik bürokrasisi ve normal işte siyaset bürokrasisi anında profesörü satıyor. Efendim dediği adama hayırdır birader demeye başlıyor. Önünde el pençe divan olduğu adama enseye şaplak yapmaya başlıyor. O kadar sembolik ki Teresa, o neydi? Pafaf, kapıcı, ikiyüzlü, çifte standartlı, güç ve iktidar sahiplerine yalaka ama iktidardan düştüğünüzü gördüğü anda birden size karşı böyle dişlerini çıkaran bir köpek gibi saldıran tipleme. Müthiş. Bir de şey var. Orada Fischer diye bir karakter var. Yine bizim profesörün onunla yolu kesilecek. Daha sonra bir cüce karakteri var. İşte profesör o kendi bilgi, kültür, sanat eleştirdiğimiz fil dişi kulelerde duruyorsun orada dediğimiz o yeri terk edip de halkın içerisine girdiğinde işte terasalarla, Fischerlerle, o bekçilerle, o cücelerle bir araya geldiğinde dünyanın kaç bucak olduğunu ona gösteriyorlar. İşte sana bir dilemma, işte sana bir çatışma, işte sana gel bunun cevabını ver. Aydınlar o korunaklı kulelerinde dursalar problem. Ama o aynı aydınlar halkın arasına girdiğinde o cahil halk onları paramparça ediyor.
Zaten Elias Canetti burada işte kendini anlatıyor da bu adam yazan çizen bir adamdı, soylu asil bir ailedendi, kültürlüydü. Ama ondan sonra yerinden yurdundan oldu, o konfor alanından Nazilerden dolayı çıkmak durumunda kaldı. Yok Zürih'e gitti, yok Avusturya'ya, yok Almanya'ya, yok İtalya'ya, oradan İngiltere'ye, oradan oraya, oradan buraya derken ister istemez o kendi konfor alanının, o entelektüel dünyasının dışına çıktı ve o geniş halk kitleleriyle temasa geçti. Temasa geçtikten sonra da gördü dünyanın kaç bucak olduğunu. İşte gittikçe işte ya bunu göreceksin, görmezsen yapabileceğin bir şey yok. Görsen dayanamıyorsun. İşte gittikçe körleşiyor, körleşiyor, körleşiyor. Halkın arasına karışmış bir aydının felaketi, yok oluşu ve körleşmesi. Diyor ki işte deliliğin diyor sınırlarına geldik diyor Elias Canetti. Yani öyle demiyor da ben onun adına söylüyorum. Yani buradan benim anladığım bu. Deliliğin sınırında dolaşıyor artık. Ve öyle bir noktaya geliyor ki bu dünyanın gerçeklerini, sosyal gerçekleri, siyasal gerçekleri, ekonomik gerçekleri, halk gerçeği, halkın o kalitesizliği, cehaleti, o öte yandan devletlerin, toplumların faşizmi, faşizme olan tutku, faşizmi yükselten halklar, faşizmi yükselten generaller, bürokratlar, iş adamları, işte bütün bunların oluştuğu bir dünya var. Diyor ki Elias Canetti, ya körleşeceksin, ya diyor körleşeceksin. Yani bunu artık körleşeceksin. Aksi takdirde gözünü açtığında ve bu gerçeği gördüğünde delireceksin diyor. Hani size bak tanıtmıştım hemen, şu kitap nerede? Şurada olması lazım. Körler Ülkesi'ni hatırlıyor musunuz? Tanıtmıştım size. Ne diyordu orada? Körler ülkesinde görmek bir kusurdur. İşte Elias Canetti Körler Ülkesi ülkesinde o bir cümleyle anlatılan şeyin içerisini 564 sayfa yazarak doldurmuş. Bu da şimdi geldi aklıma. KÖRLEŞME. Körler ülkesinde görmek diyor bir kusurdur. Evet arkadaşlar. Başka ne not almışım? Kitapta 3 tane bölüm var. Dünyasız bir kafa, kafasız bir dünya ve kafadaki dünya. Harika bir 3 ana başlık belirlemiş Elias Canetti ve 1981 yılında bu eser ve diğer tabii ki yazdıkları Elias Canetti'ye Nobel Edebiyat Ödülünü kazandırmış arkadaşlar. Yazarın benim bildiğim kadarıyla tek romanı bu. Hani adamın bir tane mermisi varmış, onu da böyle çekmiş, dank diye vurmuş 12'den abi. 12'den 26 yaşında bir adam bunu yazamaz ya.
Yazamaz. Biri bir yerde bizi kandırıyor olmalı. 26 yaşında bir adam bu kadar muhteşem bir şey yazamaz ya. Ama yazmış. Ve yazarın İktidar ve Kitle diye bir eseri var arkadaşlar. Okumadım ama çok övgüsünü duydum. Ah, şuradaki rafta, Sel kitaplarına ait rafta duruyor. Okuyacağım. Zaten yazarın tanınması o kitaptan sonra oluyor. İlk başlarda herkes bu KÖRLEŞME kitabına karşı oldukça kör davranıyor. O kitaptan, yani İktidar ve Kitle kitabından sonra yazar biraz daha popüler oluyor. Ondan sonra insanlar yazarı tanıyorlar ve bu kitapta ondan sonra kitlelerin okuduğu kitaplar arasına giriyor. Gerçekten bir başyapıt. Yani adam kitaba tutkusu o kadar güçlü ki Elias Canetti'nin yarattığı Prof. Kien karakteri, yani diyor ki bir eve bir hırsız girdiğinde şurada kitaplar var, şurada da para dolu işte sandıklar veya işte altın dolu kutular. Ya bir insan diyor kitabı bırakıp da diyor o parayı, altını nasıl alabilir? İşte artık bunun içini siz dolduracaksınız. Ben doldurmuyorum. Yani ben doldurdum da orasını da size bırakıyorum arkadaşlar. Evet, ne demiştik? Elias Canetti, KÖRLEŞME, Sel Yayınları, Ahmet Cemal çevirisi, 564 sayfa, muhteşem bir kurgu, muhteşem bir içerik ve gerçekten dünya edebiyatının bence de başyapıtları arasında. Ha ama ben böyle keyifli, eğlenceli, neşeli bir şeyler okuyayım diyorsanız sizin için uygun bir kitap değil. Ama okuma yolculuğunuzu, düşünce yolculuğunuzu, felsefe yolculuğunuzu, varlık içerisindeki anlamınızı, toplum içerisindeki yerinizi, toplum içerisindeki aydın, halk çatışması, özgürlük, faşizm çalışması, felsefe, bilim, bir sürü şeyi böyle çatıştıracak, vuruşturacak, zorlayacak böyle bir şey istiyorsanız, böyle bir okuma yolculuğu istiyorsanız, ah işte size kesinlikle aklın ve deliliğin sınırlarında dolaşacağınız bu kitabı tavsiye ediyorum. Ya kör olacaktı ya da delirecekti. Elias Canetti, KÖRLEŞME. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sevgiyle kalın, dostlukla kalın, kitaplarla kalın. Görüşmek üzere.